Üniversite yüz bir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atakan. Ağzımın gözümün kaymasından da belki anlaşılıyordur. Final haftasından çıktım. Bir buçuk iki haftadır finallerle uğraşıyordum. Gerçekten çok yoğun bir süreç oldu benim için. Yani son kırk sekiz saatte altı saat falan uyudum ki ben, ben gerçekten uykusuna inanılmaz düşkün olan bir adamım. Yani hani günde böyle çok sıkıntılı bir süreç olmadıysa yedi sekiz saatin altına düşmemeye çalışıyorum. sekiz saat uykuma dikkat ederim. Ona rağmen son iki gündür günde sadece üç saat uyuyorum. Peki neden? Çünkü e, finallerim vardı. Yapmam gereken ya da başarmam gereken, kazanmam gereken bir şeyler vardı ortada. Ve bunlar e, için bazı fedakarlıklar yapmak zorunda kaldım ben de. Şimdi bu süreç bana şunu gösterdi. Ben gerçekten bir şey istediğim zaman birçok şeyden fedakarlık yapabiliyorum. İşte oyunlardan fedakarlık yapıyorum, telefondan fedakarlık yapıyorum, dizi filmden fedakarlık yapıyorum, eğlencemden, hatta dinlenmemden, bazen uykumdan bile fedakarlık yapabiliyorum ki o sınavlardan çıktığımda gerçekten hayatımda tek istediğim şey uyumaktı. Yani o an uyumak yerine büyük ihtimal başka hiçbir şey tercih etmezdim. O derece böyle vahim bir durumdaydım. O derece başım ağrıyordu, böyle inanılmaz hasta hissediyordum yani kendimi. Sonra aklıma şu soru geldi. Atakan, sen üniversitedesin. Şu an alabileceğin dersi üç kere, beş kere, hatta istersen on kere bile alırsın. Şu an bitirmen gereken üniversiteyi dört yılda değil, istersen beş altı yılda bitirirsin. E zaten devletten burs alıyorsun, Bilkent'ten burs alıyorsun, rahat rahat okursun. Yani hani açıkçası sana koymaz bunlar dedim. Ve buna rağmen bu kadar fedakarlık yaptığımı fark ettim ve dedim ki kendime, peki senin bu üniversite sınavına girecek arkadaşların, belki de hayatlarındaki en önemli sınavlardan birine girecek arkadaşların senin şu anda üniversitede yaptığın kadar fedakarlık yapıyor. Bunu sorguladım ve sonrasında döndüm kendime, cevabım hayır oldu. Evet arkadaşlar, birçoğunuz benim şu an üniversitede yaptığım fedakarlığı yapmıyorsunuz. Peki neden? Buna gerçekten ben hiçbir anlam veremedim. Çünkü düşünüyorum, ben dedim ki bu dersi istediğim kadar alabilirim. Üniversiteyi istediğim kadar uzatabilirim. Ama senin böyle bir şansın yok. Sen bu sınava bir kere gireceksin. Ha, mezuna kalırım diyorsun. Mezuna kalmak öyle kolay bir şey değil. Bunun önceden videosunu çektim. Bu gerçekten çok baş ağrıtan bir şey. Yani hani böyle abi mezuna kalırız hallolur gibi bir kafaya zaten girmeyin. O kafadaysanız da bir an önce o kafadan çıkın arkadaşlar. E sen hayatında büyük ihtimal bu sınava bir kere gireceksin. E o zaman sen daha niye bunu çalışmıyorsun? Ben bu kadar fedakarlık yapıyorken sen neden yapamıyorsun? Yani ben bunu anlamıyorum. Siz derece yapmanın kolay olduğunu mu zannediyorsunuz? Ben yetmiş beşinci oldum. Bunu hiçbir fedakarlık yapmadan mı başardım zannediyorsunuz? Ya da birinci, üçüncü, beşinci, bininci, on bininci, yirmi bininci olan adamların gerçekten hiçbir fedakarlık yapmadan sadece dersi dinleyip biraz üstüne çalışıp onun dışında tüm eğlencelerini, dinlenmelerini, her türlü aktiviteleri yaparak mı bu başarıları elde ettiğini sanıyorsunuz? Arkadaşlar bunlar böyle kolay işler değil gerçekten. Şimdi bu videodan sonra açın hesap makinesini hesaplayın. İlk yüze girmek iki buçuk milyon arasındaki oranı nedir? İlk bine, ilk on bine girmenin. Ben sizin için en kötüsünü ilk on bine hesapladım. Bu dediklerim arasındaki en kötüsü. Bir insanın iki buçuk milyon kişinin girdiği sınavda ilk on bine girme olasılığı teorik olarak yüzde sıfır nokta dört.
Yani binde dört. Şimdi bir de şu olaydan bakalım. Siz bir arkadaşınıza yazı tura atıyorsunuz ve yazı dersen sen kazanacaksın. İşte tura gelirse o kazanacak. Sen bunun için yüksek meblağda bir parayla sence iddiasına girer misin? Bak yüzde elli ihtimalim var. yüzde elli kazanacaksın, yüzde elli kaybedeceksin. Buna rağmen yüksek bir meblağ parayla girip bu riski alır mısın? Ben cevap vereyim, ben almam. E o zaman sen ilk on bine bile girmenin yüzde sıfır nokta dört olduğu bir sınavda neden bu riski al- almıyorsun? Neden bu riski alıyorsun? Zaten sen yazı turada bile yüzde elli ihtimal riski almıyorsun ama burada yüzde sıfır nokta dört olan riski alıyorsun. Diyorsun ki ben girerim, ben hallederim. O iş öyle olmuyor işte. Bu noktada bazı fedakarlıklar yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Uykundan mı kısıyorsun sen şu an? Hayır. Televizyondan, oyundan mı kısıyorsun? Hayır. Sosyal çevrenden mi kısıyorsun? Hayır. Dinlenmenden mi kısıyorsun? E o zaman sen neyden kısıyorsun? O zaman sen ne diye, hangi yüzde başarıyı bekliyorsun? Yani başarı neden sana gelsin? Bunun için ortaya bazı sebepler dökmeniz lazım. Ben sınava girmeden önce o cuma gecesi bu sebepleri ortaya döktüm ve dedim ki Atakan sen bunu yaptın. iki yıldır bunu yapıyorsun. üç yıldır bunu yapıyorsun. Bu süreçte bunlardan fedakarlık yaptın. Evet sen hak ettin ve ben cumartesi günü o T Y T'ye girdiğimde ya da pazar günü o A Y T'ye girdiğimde vicdanım rahattı. Peki sen aynı rahatlığı yakalayabilecek misin? Yani sen gerçekten cuma gecesi kafan rahat bir şekilde yatabilecek misin? Yoksa keşke bunları bunları yapsaydım da yarın sabah sınava girdiğimde daha rahat olsaydım mı diyeceksin. Arkadaşlar bu soruların cevaplarınızı kendinize vermeniz gerekiyor ve bence ancak bu şekilde yaptığınız fedakarlıkları, daha doğrusu neler hak ettiğinizi fark edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu videoyu çekmem bile mesela benim için ekstra bir fedakarlık. Çünkü şu an gerçekten gidip uyumam lazım. Gözlerimden uyku akıyor ama ortada yapılması gereken bir iş var. Ortada çekilmesi gereken bir video var. Ya da iki gün önce ortada çalışılması gereken bir sınav vardı. Bir yıl önce ortada çalışılması gereken bir T Y T A Y T sınavı vardı. İşte arkadaşlar yapılması gereken işler varsa ortada ve siz bunları başarmak istiyorsanız bazı şeylerden fedakarlık yapmanız lazım diyeyim. Ve bu soruları arkadaşlar kendinize mutlaka ama mutlaka sorun istiyorum. Bir de unutmadan hesap makinesinizde, hesap makinesinde istediğiniz sıralamaya girmenizin olasılığını lütfen hesaplayın arkadaşlar. iki buçuk milyon kişi arasında. Bakalım sonuç sizi tahmin edecek mi diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben uyumaya kaçar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.